Herkese merhaba arkadaşlar, Barbaros Hoca. Bugünkü konumuz yine bayanların kendini savunması ile ilgili. Bugünkü konumuz kasıklara nasıl tekme atılır, saldırgan etkisiz hale getirilir. Evet, bugünkü videoda bana yeni öğrencim Mert eşlik edecek. Şimdi Mert saldırganı canlandırıyor, ben kurbanı canlandırıyorum. Şimdi saldırgan bir bayan olduğunuzu varsayıyoruz. Sizden daha kuvvetli, daha iri yarı birisi. Ne yapmamız lazım? Daha önceki videolarda da anlattım. Saldırgan büyük ve kuvvetli olabilir ama hassas noktaları var. Bu hassas noktalara saldırmamız gerekiyor. Öncelikle saldırganın duruşunu analiz edelim. Yani genelde saldırgan hiçbir zaman size dövüş pozisyonunda falan saldırmaz. Genelde erkeklerin iki bacağı açıktır. Bu şekilde boğazınıza vesaire tam karşıdan bir saldırı yapacağını düşünüyoruz. Bu durumda aslında kasıkları tekmeye çok açık. Çok rahatlıkla tekmeyi vurabilirim. Ama bir atımlık kurşunum olduğu için bunu iyi kullanmam lazım. Yani saldırganın benim yapacağım hamleyi sezmemesi lazım. Sezerse buna karşı bir önlem alır ve üzerime daha fazla gelir. Zamanlama çok önemli hanımlar. Şimdi daha önceki videolarda anlatmıştım. Önce çeneye bam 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 seri bir şekilde avucumuzun içiyle darbeleri vuruyoruz. Veyahut iki elimizle birlikte, yine bunu da daha önceki videolarda anlatmıştım. Çenenin altına giriyoruz sert bir şekilde ki kafası geriye gitsin. Bu darbe sonucunda beyninde bir sarsıntı geçirmesini, geçici olarak bilinç kaybı yaşamasını veya sersemlemesini, en kötü senaryoda sersemlemesini ümit ediyoruz. Ve burada aslında yaptığımız bir şey daha var. Rakibin dikkatini yukarı çekmiş olduk. Yani belden aşağı kısmı bir an için unutmuş oldu. Demek ki belden aşağı saldırmak için en uygun zaman. Şimdi tekmenin etkili olması için tam anlamıyla testislere gelmesi lazım. Peki bunu sağlamak için ne yapmalıyız? Tam iki bacağın arasına ayağımız girecek şekilde vurduğumuzda neredeyse ayağım arkadan gözükecek bir şekilde tekmeyi atıyorum ki riske girmeyeyim. Tam sağlam bir şekilde tekme otursun ve etkisiz hale gelsin. Darbeyi aldığı zaman rakip darbeyi aldığı zaman saldırgan muhakkak öne doğru canhavliyle eğilir. Aslında 1-2 dakika şu anda paralize durumda. Canı çok yanıyor. Daha da etkisiz hale getirmek için öne doğru eğildi. Suratı boşlukta olduğu için suratına sağlam bir şekilde diz darbeleri vurabilirim. Hatta biraz geriye çekilip kafasına tekme de atabilirim. Her şeyi yapabilirim. Arkasından ense köküne hammer fistleri indirebilirim. Veya dirseğimle sağlam bir darbe vurabilirim. Ve saldırganı etkisiz bir hale getirebilirim.
Dolayısıyla toparlayacak olursak burada yapacağımız her şey doğru zamanlama ve doğru stratejiyle ilgili. Büyüklüğünüzün, kuvvetinizin bir önemi yok. Sadece sakin olmaya çalışın ve doğru bir zamanlama yapmaya çalışın. Bu şekilde en azından kendinize bu durumdan kurtulmak için ve kaçmak için bir zaman yaratabileceğinizi düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz like yapmayı unutmayın. Videoyu faydalı buluyorsanız paylaşın. Konuyla ilgili bir sorunuz varsa videonun altına sorabilirsiniz veya diğer sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Bu videoların tamamına playlist'ten erişebilirsiniz. Bayanların savunması ile ilgili onun linkini de koyacağım buraya. Bu dersimiz şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.